Şirketi mülk sözleşmesine tabi evim firmalarından biri teslimat zamanı müşterisine vekalet veriyor ve benim adıma sen bu evi al diyor ve evin parasını da müşteriye veriyor. Müşteri evi tapuda kendi adına teslim alıp parasını da satıcıya yolluyor. Burada müşteri evi kendi adına aldıysa bu evin firmasının menfaat karşılığı verdiği bir borç para gibi değil mi? Şirketi mülk bunun neresinde? Eğer müşteri evi evin firması adına vekaletten aldıysa ikinci satışta kendisi için tevliye yoluyla yapılacak satış nerede diye sormuşlar.
Ee, bu arkadaşımız anladığımız kadarıyla var olan bir fetvanın e, arka planını irdeleyerek, yani bu konuda nasıl bir fetva veriyorsunuz veya bu fetvanın <coughs> gerekçelendirmedeki gerekçeler tam tatbikata uyuyor mu diyor.
Öğrenmek. Hı hı.
Bu konuda her şeyden önce şunu ifade edelim. Bu e, ev firmalarıyla işte şu evin, bu evin vesaire evlerim şeklinde piyasada var olan bu evlerin biliyorsunuz bu son dönemlerde e, B D D K tarafından e, bir yapılandırmaya, bir şekillenmeye gidildi.
Zaten çoğu da kapattı.
E, dolayısıyla bunlardaki sözleşme artık tekleşti, tek bir metin haline getirildi e, ki bu çalışmalar da devam ediyor. Bunu şunun için söylüyoruz. Bundan önce her bir firma bireysel olarak kendi sözleşmesini kendisi oluşturduğundan dolayı işte biz şu şu sözleşme olursa caiz, şu şu sözleşme olmazsa caiz şeklinde değildir şeklinde ifade ediyorduk.
Evet.
Ama an itibariyle şu anda bir umum bütün kurumlarla alakalı caizdir ifadesini kullanamıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi belli bir standartlaşma oluştu B D D K tarafından.
Hı hı.
Müsbet anlamda da güzel tarafları da var ama menfi tarafları da var. Hatta bu önümüzdeki hafta bununla alakalı elimize gelen sözleşmeler var. B D D K'nın gönderdiği sözleşmeler. Bununla bir çalışmamız oluyor. Bu çalışmadan sonra yine belli kurum sahipleriyle bir görüşmemiz olacaktır. E, takrib olarak iki, e, iki buçuk hafta veya bir ay diyelim ona. Bir ay sonra bu konudaki fetvamız daha netleşecektir.
Net çıkacak.
E, yani şöyle netleşecektir. Acaba nerelerde esneklik var, nerelerde e, farklılık ifade edilebilir?
Hı hı.
Yani kurum inisiyatif kullanarak oralarda oynama yapabilir mi, oynama yapamaz mı? Bunları tam tespit ederek ona göre işte şu şu şartlara riayet edilirse olur, aksi takdirde olmaz şeklinde bir fetva yineleme durumu var.
Bunları göreceğiz.
Ama bunu eski bir fetva olarak algılayacak olursak, yani B D D K'nın bu konuda bir yaptırıma daha henüz girmeden, bankacılık kanununa tabi olmadan öncekilerde bizim mülk şirketi sözleşmesi diye tasnif ettiğimiz, çıkardığımız, <coughs> üzerinde uzun zaman fikir e, taahhütünde bulunduğumuz bir e, anlaşma metni.
E, biz bu uygulamayı uygulayan kurumlara fetva veriyor idik. E, peki burada kardeşimiz onun üzerinden meseleye bakacak olursa konu orada şu şekildeydi. Faraza diyelim ki siz e, yüz kişilik bir gruba dahil oldunuz e, ve yüz kişilik bir gruba dahil olduğunuz zaman ve kura da size çıktığında e, bir ev alıyorsunuz. Aslında alınan evin e, yüzde birini, yüz kişilik bir grup olduğu için yüz tane müşahhas şahıs var demektir. Siz o evin yüzde birini asaleten kendi adınıza almış oluyorsunuz. Yüzde doksan dokuzunu ise vekaleten diğer ortaklar adına almış oluyorsunuz.
Evet.
Yani burada kurumdan o yeri satın almış olmuyorsunuz. Kurum size vekalet veriyor ve bu vekaletle belli miktarını asaleten kendi adınıza, belli miktarını da vekaleten diğer katılımcılar adına kurum tarafıyla vekalet almak suretiyle alıyorsunuz.
O yüz dokuz, evet.
Bu birinci işlem bitirdikten sonra özellikle bizim fetva verdiğimiz kurumlarla alakalı bir kurum içinde ikinci bir kurum oluşturduk. İkinci bir akdi yapabilme adına. Yani nedir o? Bu akit bittikten sonra bu kişi geliyor veya bu kişiyi birileri arıyor kurumdan. <coughs> Diğerlerinin hissesi olan, hani yüz kişilik bir ortaklık olduğu için bunun biri size ait, doksan dokuzu başkasına ait olduğu için doksan dokuz kişinin hissesini size alım bedeli üzerinden satış yapıyor ki buna da fıkıh dilinde tevliye akdi derler. Yani bir malın maliyetine satış e, derler. Bu şekilde onlara bir satış yapıyor ve bu ikinci satış yapılmaması durumunda biz böyle bir sistem asla caizdir demedik zaten. E hatta bunun üzerine özel e, işte kişiler kuruldu, kurumlar yapıldı. Yani belli daireler oluşturuldu ve onlar devamlı bu arama işlemlerini yaparak ikinci bir akdi yapmış oluyorlar. Ve böylece ikinci bir akit yapıldıktan sonra kişi yüzde birini kendi adına, yüzde doksan dokuzunu ortaklar adına aldıktan sonra ortakların hissesini onlardan işte ne kadar ay ödeme yapacaksa ona göre vadeli bir şekilde satın almış oluyor. Bundan sonra artık her ay vermiş olduğu para katılım parası değil, borcunu ödemektir.
Hmm.
Ve bu şekilde sistem devam ediyor. Ta ki e, hisselerin tamamı bitene kadar demiştik. Ama dediğimiz gibi bu B D D K'dan sonra e, bu sistemde ciddi anlamda bazı revizeler oldu, değişmeler oldu. Ve bu genel hepsine tahallük etti. Ve kurumların birçoğu da kapatıldı. <clears throat> O yüzden şu anda mevcut e, reel fetvamız e, şu veya bu firma demeksizin mutlak manada caiz olduğunu ifade etmiyoruz. Ama dediğimiz gibi e, yani bir e, aylık bir sezon şeyimiz var, bir dönemimiz var.
Çıktığı anda zaten bunu buradan da belirtiriz.
Bu dönemden sonra inşallah daha da netleşecek. Bu zamana kadar netleştiremememizin sebebi daha hala tartışma konumundaydık kendi aralarında.
Evet.
Yani e, sistemin oluşturulmasıyla alakalı e, her kurum kendi e, menfaati doğrultusunda e, baskı kuruyor. İşte şu madde eklensin, bu madde eklensin şeklinde e, kendi o çalışma kurumları içinde tam bir net e, sözleşme metni çıkartılmamıştı. Bazıları opsiyonluydu. E, bunlar ama şu anda netleşti. E, bu netleştikten sonra bunun üzerine konuşacağız ve konuştuktan sonra bunların üzerinde acaba hangisi problemli, problemli olan maddelerde esneklik var mı yok mu? Buna göre inşallah bir yol haritası çıkarmaya gayret edeceğiz.
İnşallah hocam.